Evet arkadaşlar, burası Side Kumköy. Ve yine bir su kaçağı. Kumköy'de su kaçağımız var. Kaçağımızın yeri duşumuzun içi. Teksin tesisat. Şimdi bu seramiği kıracağız. Soğuk su hattında vermiş olduğu zararlar, duvardaki kabarmalar, alt kata akan su. Şimdi burayı yapacağız. Derzlerde kusmalar. Teksin tesisat. Şimdi kaldıracı. Ama fayans burada şeyline kilitli altına girmiş.
Bak.
Dur dur dur. Onu şöyle aşağı kendine doğru çekmen lazım. Adam önce duvara döşem, yeri döşemiş. Hayret bir şey ya. Evet arkadaşlar. Kaçağımız, sağlam fayanslarımız. Kaçağımız burada.
Orada benim unutma bakayım.
Teksin tesisat. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Arızamız görüyorsunuz. Kaynakta yine tam birleşim olmamış. Kesit. Maşonun kesiti. Şu noktadan kaçırıyor. Tesisat su kaçar Kamil yakalar.